Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size sürpriz bir şey göstereceğim. Gördüğünüzde onun videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Oh.
Şimdi Kenan size söyleyecek.
Bak. Evet arkadaşlar, yeni bisiklet aldık. Bisikletlerimizi tanıtacağız. İki tane 21 vites DSM markası. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane şu an banyodayız. Çalarlar diye koyduk buraya.
Bugün de kilit de alıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mavi olan şöyle. Bu benim
Arkadaşlar beyaz olan da benim cillop gibi.
sıfır.
Hangisi daha güzelse yorumlara yazıp like atmayı unutmayın.
Güzeldi bence, duyuru gibi bir şey oldu. Eğer siz de sevdiyseniz kanalımıza abone olup ve like atın.
Hayır.
Yorumlarda da belirtin.
Bekle. Hayır bekle.
Şey yapalım. Yani eğerse videosunu istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, bugün halamda kalıyorum.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.